Merhaba arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yeni bir video ile beraberiz sizlerle. Arkadaşlar bugün size tanıtacağım uygulama bizim meşhur Pi uygulaması gibi birebir aynı modelde yapılmış bir uygulama. Benzeri şeklinde arkadaşlar. Aynı günlük 24 saatte bir tıklayarak bunu aktifleştiriyorsunuz. Ve şu anda çok hızlı bir şekilde veriyor. Bu bana Pi'nin ilk açıldığı zamanları hatırlatıyor arkadaşlar. Biz de 3 yıl önce Pi kazmaya başladığımızda bu şekilde yüksek miktarlarda veriyordu. Sonradan bugünkü haline döndü. Çok az vermeye başladı. Pi biliyorsunuz hala Huobi'de listeli. Diğer birkaç 5 tane daha borsada listeli bir şekilde 100 dolarlar civarında dolaşıyor. Ama tabi hala cüzdanlarımızdaki Pi'leri borsaya aktaracak seviyeye gelmedik. Kimlik doğrulamalar devam ediyor orada. Ben videoların altına bazı arkadaşlarımız bu tarz uygulamanın var mı diye yazmışlar. Bu tarz uygulama şu anda 10 indiriliyor. Çokça YouTube'da videosu da çekilmeye de başlandı. Ben de durmadım ve indirdim. Çünkü biliyorum ki yani bir şey kaybetmeyeceğim. Sadece uygulamayı indirip günde bir kere basacağım. Zaten telefonum her an elimde geziyorum. O bakımdan bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu uygulama gelecek vaat eder mi? Şöyle bir baktığımız zaman uygulamanın amacı nedir, ne değildir? Kripto para biriminin geleceği olduğundan bahsediyor. Telefon madenciliğinizi yönetin diyor kripto piyasasını. Şöyle aşağılara indiğimiz zaman 10 telefonunuzu yönetmenizi sağlayan çığır açan bir teknoloji, kripto madenciliği diyor. Tabi bu arkadaşlar şey değil, yani bu normal Bitcoin madenciliği gibi madencilik değil. Bunu ilk defa, bu tarz şeyleri ilk defa dinleyenler varsa bu tamamen telefonunuza indirdiğiniz bir uygulama. Uygulama içerisinde sayı sayıyor. Yani ve günde bir kere basmanızın sebebi de onu duraksatıyor uygulamaya girmenizde. Daha sonra bu Google Play'dan indirdikçe burası reklam alacaktır. Uygulama reklamlar alacak. Şöyle ortaklarına baktım. Binance var arkadaşlar. Binance Labs diyor. OKEx var burada tanıdığım. Polka Starter var. Diğerlerini CMS, Multicoin. Yani bunlar da ortakları. Bir Omega ağı olarak OM Coin'i çıkarmışlar. Her yerde madencilik yapılabileceğini, yani cep telefonları artık bilgisayar gibi oldu zaten arkadaşlar. O bakımdan uygulama geleceğinde ne gösterir hiç bilmiyorum. <laughs> Yani bu gerçekten fasondan hiçbir işe yaramayacak. Pi'nin bir kopyası haline gelip indirilebilecek bir coin de olabilir.
Yani Google Play'den indirdikçe kazanmayı hedefleyen, yani reklam olarak kazanmayı hedefleyen bir proje de olabilir. Arkasında işte Binance'in olması vesaire, bunlar da belki ileri dönük gerçekten Tron da var arkadaşlar. Burada Tron var gördüğünüz gibi. İyi bir yere gelebilir mi? Bunu da 1-2 sene daha böyle kazmak gerekeceğini düşünüyorum. Bu sırada tabii ne kadar çok indirilirse bu coin de piyasada bir varlık gösterebilir. İnsanların OM'u sevmesi lazım. Pi şu anda gerçekten sevildi. Arkadaşlar yani Pi coin her yerde şu an kendi çevremden baktığım gibi 3-5 arkadaşımdan bir tanesi sağdan soldan kriptoculardan ya Pi varmış, Pi ne bu diyenler var. Yani ilk seferlerinde bu Pi'yi kimse bir şeye benzetmiyordu arkadaşlar. Ama şu an için bir umut var. Yani bir umut ışığı belirledi. Bu gibi uygulamayı bu OM'da indirebilirsiniz. Bence indirebilirsiniz. Yani bir şey kaybetmezsiniz. Telefonunuzda çok yer kaplamıyor. Telefonu yavaşlatmıyor. Öyle bir şey yok. Ben dünden beri indirdim arkadaşlar. Şöyle de baktığımız zaman OM'un ana sayfası da hemen hemen Pi modeline benzer. Bir kopya gibi bir uygulama. Benzeri bir uygulama. İleride kazandırır, kaybettirir. 24 saatte bir tıklayacaksınız. Burada kazım hızları var. Yine referans mantığı burada da var arkadaşlar. Referans takımlarını oluşturabiliyorsunuz. Sizin takımınız diyor. Ben şu ana kadar hiç referans yapmadım. Yaptıkça da arkadaşlar arkadaşım Serdar tarafından da bana gönderildi. Biz zaten birbirimizi sürekli destekliyoruz. Bu bakımdan bu uygulamayı indirebilirsiniz. Bir şey kaybetmezsiniz. Günlük bir kere de tıklarsınız. Bakalım ileride ne olacak. Kanalımı dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bununla birlikte ilk defa dinleyenler varsa da abone olursanız, kanala destek verirseniz çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Yeni yılınız sağlık ve mutluluk içinde geçsin diliyorum.